Evet. Uraz, oğlum, ne yapıyorsun? Ha? Kitaplarını çok merak ediyorsun. Onu mu kuracaksın? Evet, bugün Uraz Alp kendi kitaplığını odasına kuracak. Ben de ona yardım edeceğim. Değil mi oğlum? Birlikte yapacağız. Ama önce bantları açması lazım. Bantları nasıl açacağız oğlum? Hadi gel birlikte açalım mı? Ben sana arkadaşlık edeyim. Nasıl açacağız? Böyle mi açacağız? Hadi birlikte gel. Tehlikeli ama böyle yapalım. Bak gördün mü? Bak hadi. Bak kestim. Hadi aç sen, kestim. Bırak. Hadi aferin sana. Bak bak. Bak hadi aç orayı. Aç hadi. Ama evet, Uraz kutusunu açtı. Aç oğlum, neler varmış içerisinde bak bakalım. Hadi. Heh, bak aç onu. Hadi oğlum. Bak. Hadi bunu aç. Böyle. Gördün mü? Neler varmış kontrol et bakalım. Heh. Evet. Bağlantı elemanları. Uygun mu oğlum? Ha? İyi mi? Onları bir sayman lazım mı? Tamam, onları birlikte sayalım birazdan. Tahtalar nasıl? Süper, tamam. Biz onları sayalım. Birazdan tekrar <laughs> açalım, tamam. Evet Uraz. Her şey tam mı? Hadi kontrol edelim. Bak. bir, iki, üç, dört tane rafların altına gelecek tahta. Evet onlar. iki tane rafın yanına, değil mi? O çıtalarda rafların önüne kitaplar dayansın diye. Tamam, eksiğimiz yok değil mi oğlum? Ha? Bak. Burada da rafımız. Yani tamamız. Evet. Uraz şimdi kontrolü yapıyor. Bağlantı elemanlarımıza sekiz tane raf bağlantı elemanımız var. sekiz tane L demirimiz. elli iki tane üç buçuk çarpı on sekiz vidamız var değil mi Uraz? Sonra dübelimiz, o dübeller için iki tane vida ve duvar bağlantı aparatlarından oluşuyor. Tekrar gösterelim. Her şey burada yazıyor. Uraz bunları kontrol etti. Diyor ki başlayabiliriz ve hatta başlayalım, düşmeye başladı çünkü. Evet. Uraz hazır. Bu şeffaf L aparatları buraya koyuyoruz değil mi Uraz'cığım?
Sıfıra sıfır gelecek şekilde artı onlar rafların altı, rafların karşısına gelecek. Dayanma tahtalarına da şu L'leri sıfıra sıfır oturacak şekilde ayarlıyoruz. Koy oğlum yerine. Heh, aferin. Öyle koyacağız ve montaj yapacağız değil mi oğlum? Evet. Aferin Uraz Bey'e. Kontrol etti çalışmasını. Şimdi ne yapacaksın? Hadi oğlum getir böyle. Çevir. Hadi. Bas. Bas hadi. Aferin. Aferin oğluma. Montajımız devam ediyor. <laughs> Çalışıyor mu? <laughs> Aferin. Hadi montaja devam. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet. Bu dört tahtamızın montajları tamamlandı. Şeffaf L şeklindeki parçaları montajını yaptık. Şimdi sırada ne var? Küçük tahtalar. Onları da bu küçük L'lerle montajlarını gerçekleştireceğiz. Evet. Uraz Bey, devam mı ediyorsunuz? Bence bitti. Evet, bu küçük parçaların L'lerini çaktık. Güzelce montajını yaptık. Şeffaf parçaları yapmıştık zaten. Uraz Bey bu konudaki uygulamaları gerçekleştirdi. Uraz Bey hala <laughs> şarjlıyla uğraşırken tabi bu ara montajlar bitti. Montajın bir kısmını yaptık. Gel oğlum şöyle gösterelim. Aferin, hala Uraz yapıyor. Bir kısmını yaptık. Şimdi diğer yan taraftaki tahtasını da kapatacağız. Montajlayacağız ve duvara asılmaya hazır hale gelecek. Evet, devam edelim Uraz. Uraz. Oğlum. Devam edelim mi? Evet, üst kısmımızın montajı da devam ediyor. Yalnız Uraz bir tane vidayı bir türlü oraya <laughs> geçiremedi. Değil mi oğlum? Hadi oğlum. <laughs> Küçük elleriyle. Geçmedi mi oğlum? Niye? Orayı acaba önceden vidalamış olabilir misin? Ha? Şöyle yapalım. Dikkat edelim. Değil mi oğlum? Evet. Montajımız bitmek üzere. Evet. Montajımız bitti. Gayet sağlam ve problemsiz. Uraz'a teşekkür ediyoruz. Şimdi Duvara sabitlenmesi var. Duvara sabitlenmesiyle ilgili de iki tane L parçamız var. Şunlar. Başta görmüş, göstermiştik hatırlarsanız. Şu beyazları çıkartacağız. Karşı tarafa bir çel-, e, delik delip dübelleyeceğiz. Sonra L parçaları yapacağız. Ama bunu yaparken sağlamlık açısından bir şöyle alta veya ortadan bir tane, bir de yukarıdan bir tane alt rafların kısmına L koyduğumuzda rahatlıkla çocuk ulaştığında da herhangi bir sıkıntı olmadan kitaplığından kitabını veya neyse her şeyini kendisi alabilecek konuma gelir. Sağlamlık açısından buna dikkat etmek gerekir. Uraz tabi bu ara kendi ne yapıyorsun Uraz? Başka şeyler mi tamir ediyorsun? <laughs> Neyse, montajımız bu kadar. Duvara astığımızda da görüntü alabilirsek paylaşacağız. Evet, kitaplık montajımız bitti. Kitaplığımız da tam uçağımızın altında uçak gibi oldu yani. Değil mi oğlum? Kitaplığın nasıl oğlum? Kitaplık? Hadi kitaplığa bak. İki adet farklı yerden dübel atıp sabitledik duvara. Gayet hoş oldu. Uraz'a da hayırlı olsun diyelim.